Sormak istiyorum. Şeyden bahsettiniz. Finans bilgisi girmek için gerekmiyor diye. Quant Research olarak siz girdiğiniz zaman size yapılan mülakatların bir software engineer mülakatından farkı var mıydı? Varsa neler oldu ekstra?
Biraz vardı. Şöyle söyleyeyim, yani dediğim gibi hani clear cut gerekmiyor diyemem. Takımdan takıma değişiyordur, şirketten şirkete değişiyordur. Ben kendi hani tecrübemden bahsediyorum. Yani hani şeyleri sordular. Bir machine learning kısmı vardı işin. Hani data manipülasyon, ama mesela hani şey, backtest nedir diye sordular mesela. Bana bir software engineer şeyinde ya böyle işte bir şey model tasarlıyorsun ve onu daha eski datayla şey yapmaya çalışıyorsun. Prove etmeye çalışıyorsun. Backtest dedikleri şey bu. Bunu hani nasıl onunla alakalı sormuşlar mesela hani mülakatta farklı olan şeylerden ne? Birisi integral <laughs> sordu <laughs> mesela. Ve yapamadım. Çünkü bilmiyordum yani. Ama hani şey farklı şeyleri oluyor, soruları oluyor.
Bu integralin Millennium mu sormuştu yoksa yine başka bir quant researcher yeri mi sormuştu?
Ve hani benim Millennium. Millennium. Aynen. Hani şey, ben bu arada hani çok fazla şirketle değil, Millennium'la interview yaptım sadece. Ve işte o kendi dediğim, insanlara <laughs> düşmeyin dediğim tuzağa kendim düştüm. Çok düşmüş sayılmıyorum. Keşke başka yerlerden de offer alsaydım ama yani bu benim için çok büyük bir step up oldu. Hani o yüzden birisi bana bu şeyi verdi ve gitmem lazım gibisinden yaptım. Belki de yapmamalıydım. Bilmiyorum. Zaman gösterecek. <laughs>
O zaman ekstra.